Hani şimdi diyecekler ki çok anlam yüklüyorsunuz. Hayır. Kare kare inceleyelim bence hocam. Bir oynatsın arkadaşlar bakalım. Geri. Hocam buyurun, siz bir şöyle alalım. Burada enteresan detaylar var. Dünya Kupası'nı izleyen şu anda birçok kişi var. Ee, Brezilya maçı da bitti. Buyurun gelin açılış seremonisinde neler yaşanmış bir bakalım. Biraz geri sarın. Biraz geri geri geri. Hadi arkadaşlar. Oradaki sağlı solluyu göstereceksiniz herhalde. Evet buyurun hocam.
Evet, burada şimdi merkezde bu şarkıcının bulunmuş olduğu yerin sağ doğu, solu batı olarak doğu dünyası ve batı dünyası olarak yorumlayabiliriz.
Biraz yaklaşır mısınız hocam? Yaklaşın. Buraya doğru biraz. Hı hı.
Ee, iki tarafta da bir dalgalanma var. Dalgalı bir seyir var. Merkezde bu. Ee, tam da e, hem sahanın merkezinde hem de iki grubun ortasında duran bayan şarkıcının sağ ve solunda dalgalanmalar var. Görelim o dalgalanmayı.
Peki oynatın. Devam ediyoruz.
İki dünyada dalgalı bir şekilde dalgalanıyor.
İki dünya batı ve doğu dalgalanıyor diyorsunuz.
Dalgalı bir şekilde <clears throat> devam ediyor.
Birazdan şok detaylar var, şaşıracaksınız.
İki, iki taraf birbiriyle e, yüzleşmiş durumda ve bu dalgalanmaya karşı sanki bir hareket bekleniyor gibi ve hareket doğudan e, bu e, Katar kıyafetli e, şahıs geliyor.
Ve ne oluyor?
Ganem El Muftah ismi. Sağ taraftan geliyor. Özel birisi, engelli.
Engelli biri, evet.
Evet, engelli biri ve sol taraftan Morgan Freeman geliyor konuşarak.
Ve Morgan Freeman.
Burada bir duralım.
Duralım arkadaşlar. Morgan Freeman.
Morgan Freeman gayet bir heybetle birlikte geliyor.
Siyah giyinmiş.
Evet, bir e, kilise elbisesi benzeri bir elbiseyle, yani ruhsal bir e, karakter sergileyen elbisesiyle birlikte, bir yüksek edayla birlikte geliyor.
Tanrıcılık oynar genelde filmlerde.
Evet, şimdi e, bizde bizdeki e, ismiyle e, Jim Carrey ile birlikte oynadığı e, bir filmde haşa e, Tanrı'yı oynamıştı.
Oynatalım istiyorsanız. Ha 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 ha. Tanrıydı.
Tanrı'ydı, evet.
Tanrı'ydı.
Haşa, Morgan Freeman'ı öyle oynatmışlardı.
Ve Hristiyanların ettiği dualara cevap veren kesinlikle.
Burada olması tesadüf değil o zaman.
Ve bunun gibi pek çok filmde böyle ruhsal roller aldı. Ee, bir ağır ve e, ruhsal karakter sergileyen bir model olarak hep göründü.
Hmm.
Ve burada yine gelirken konuşuyor.
Oynatın. Burada tabii cümleler söylüyor hocam şimdi.
Tabii Bak bir şey daha, bir detay.
Ne diyor hocam? Geri mi gelsinler?
Yok, tamam, burada dursunlar.
Duralım.
Burada şimdi konuşarak geliyor. Sol eline dikkat ettiniz bilmiyorum ama.
Şurası mı?
Evet, sol elinde yine bir eldiven var. Onun kan dolaşımını hızlandırabilmesi için bir eldiven.
Ha.
Çünkü bir kaza geçiriyor ve sol elini tam olarak kullanamıyor. E, Eli de eldiven içerisinde. Sonra eldiven çıkacak vesaire. Burada konuşarak giriyor ve bir konuya bir giriş yapıyor ve diyor ki, onları alıp biz teker teker çevirdik. Ee, ben diyor yeni bir şey duydum diyor.
Oynasın bir yandan.
Yeni bir oluşumdan bahsediyor. Yeni bir şey duydum diyor. Burada yine duralım.
Bir biraz geri gelin. Bir tık geri gelin. Bir tık geri.
Çünkü tamamladı. Ben bu çeviriyi yap, aktarayım.
Tamam, buyurun hocam. Evet, şu görüntülerle burada engelli biri var.
Evet, karşısında engelli biri var.
Değil mi? Karşısında Morgan Freeman'ın çok farkı var.
Bayağı bir boy farkları var. Yani engelli arkadaşlarımızı çok seviyoruz. Ki ben engel de demiyorum, özel olduklarını söylüyorum.
Tabii ki. Tabii ki özel insanlar.
Ee, girerken ben yeni bir şey duydum. Sadece bu bir müzik sesi değil diyor, bir davet diyor ve e, bunun bu e, daha önce bilmediğim ve e, daha önce tam olarak emin değilim ama diyor. Sanki burada da hoş da karşılanmayabilirim diyor. Am I welcome diyor.
Ha, burada hoş karşılanmayabilirim.
Hoş, hoş da karşılanmayabilirim diyor ama yine de geldim diyor.
Bir şey olur.
Yani çok isteyerek de gelmemiş.
Acaba bu hocam İslamiyet'le Hristiyanlığı mı temsil ediyorlar?
Aynen öyle. Burası, burası İslam, burası Hristiyan.
Ama neden İslam, yani Hristiyanlığı temsil eden heybetli duruyor?
Maalesef İslam da karşımızdan biraz daha kuvvetli gelseydi, yani burada İslam tebliği olduğu vesaire konuşuluyor ama hiç hadisede öyle değil.
Peki hocam şey, o çömelmiş insanlar da ibadet eder gibi duruyor sanki.
Şunlar hani tapı, tapınıyor gibi.
Onlar zaten Haluk abi şey girince, Morgan Freeman girince oturdular.
Oynatsanıza bir yandan.
Oturdular.
Ha.
Onlar oturdular ve kapandılar. Yani büyük bir kuvvet geldi. Hristiyan tarafını öyle bir büyük kuvvet olarak gösteriyor ki Morgan Freeman'ın girişiyle birlikte ve e, Muftah'ın e, davetiyle birlikte o da onun seviyesine iniyor, oturuyor ve konuşmaya başlıyor.
I remember even as a young instead of seeing another way, we dismissed it and demanded our own way. And now the world feels even more distant and divided.
Burada duralım.
How can so many countries, languages,
Buyurun. Durdurabiliriz. Evet.
Ee, burada bulunmaktan çok da emin değilim. Acaba hoş görmüşsünüz diye geldikten sonra Muftah, Ganemer Muftah diyor ki ona, herkes diyor hoş geldi diyor. Herkes gelebilir diyor. Bizim meclisimiz gibi bir e, kasıtta bulunuyor. Bu bir davetiye diyor ve bütün dünyaya diyor aslında diyor.
Morgan Freeman cevap veriyor ona. Dünya çok bölünmüş ve herkes kendi yolunda gidiyor diyor şu an diyor. Ve nasıl bu kadar farklı ülkeler ve kültürler birbirleriyle toplanırlar ki sadece bir yol kabul edilirse diyor.
Hmm. Ne demek bir yol yani?
Yani bir yol varken, yani bir yol, sizin davet ettiğiniz bir yol var. İslam yolundan bahsediyor ki bu kadar farklı kültürler varken bu nasıl olabilir diyor.
İslam yolu ama
Mümkün değil diyor.
oynatalım, biraz daha devam etsin arkadaşlar. Görelim görüntüyü.
Cultures come together if only one
Ee, Morgan Freeman elde, ha, eldiven detayı var.
Eldivene yine dikkat ediyoruz. Orası önemli.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن
Hangi ayet hocam?
Duralım burada.
أكرمكم عند الله.
Duralım arkadaşlar.
Sadakallahu lazim. Burası Hucurat Suresinin on üçüncü ayeti.
on üç.
on üçüncü ayeti.
İlginç bir rakam.
Hucurat Suresi çok en- enteresan.
Ne diyor hocam Hucurat Suresi on üçte?
Hucurat Suresi ile ilgili şunu da söyleyeyim, ondan sonra ne dediğine geçelim. Hucurat Suresinin on üçüncü ayeti, on üç tesadüf Hristiyanların sevmediği, uğursuz kabul ettikleri rak- rakam Haluk Hocam.
Uğursuz Haluk hocam.
Evet, evet. Onlar için.
Hucur onlar için. on üçüncü ayet okunuyor ve Hucurat Suresi de Kur'an e, sırasında kırk dokuzuncu sure. dört artı dokuz yine on üç yapar.
Seçime bakar mısın hocam?
on üç on üç seçmişler.
Tesadüf değil diyorsunuz Hucurat on üçün olması.
on üç on üç seçmişler.
Evet.
Kaldığınız yeri unutmayın ama arkadaşlar videoda.
on üç on üç seçilmiş. Hristiyanlık için uğursuz olan rakam seçilmiş. Ve e, Hucurat Suresi'nin on üçüncü ayette diyor ki biz e, verdik mi burada? Ey, aynısını okuyalım.
Hemen okuyayım hocam. Biz erkekle bir dişiden yarattık, tanışasınız diye size kavim ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız ona itaatsizlikten en fazla sakınanızdır. Allah her şeyi hakkıyla bilmektedir. Her şeyden haberdardır.
Haberdardır. Morgan, Morgan Freeman'ın söylediği, biz pek çok kabileleriz, pek çok çeşitliyiz, niye tek yola gireceğiz e, şeklinde yaklaşmıştı.
Reklama gideceğiz.
Öyle bir ayet seçmişler ki biz birbirinizle imtihan olasınız diye kabilelere ayırdık diyor. Yani bu ayrım e, bizim doğal olarak ayrım şekli devam ettiğimiz tek yol.
Ha. Tek yol değil. Krist İslam hocam bu ya.
Bu kesinlikle Krist İslam.
Hristiyanlık ve İslamiyet'in birleştirilmesini birileri istiyor ya.
Maalesef, maalesef.
Ve başlangıçta Haluk Hocam, başlangıçta burada e, balina,
Maalesef.
Oynatın arkadaşlar.
balina köpek balığı sembolleri var yüzerek gelen. Balina köpek balığı da bir birleşim, balina altında e, köpek balığı e, birleşimi ki e, oyunun sembolü olarak seçilmiş.
That we were scattered on this earth as nations and tribes so we could learn from each other and find beauty in our differences.
En baştan sona kadar Krist İslam'ın e, propagandası,
I can see what unites us here in
Reklamı değil mi?
reklamı, reklamı
is so
Tabii bu uluslararası bir organizasyon olduğu için bunu kim bilir hangi şirketler
yapıldı.
How can we make it?
düzenledi.